Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz. Gölge soru çözümleriyle devam etmekteyiz. Noktasal ışık kaynağı ile R ve iki R yarıçaplı küresel engeller bir perde önüne şekildeki gibi yerleştirilmektedir. Burada sadece bir tane noktasal ışık kaynağı olduğu için perde üzerinde sadece tam gölge oluşacaktır. Ve burada noktasal ışık kaynağından gönderilen doğrusal ışınlardan dolayı perde üzerinde kürenin iki tane dairesi oluşacaktır. Burada oluşan kürelerin yarıçapları D'ye R kadar olduğuna göre üçgenlerde benzerlikten üç D'ye üç R kadar olur. iki D'ye iki R kadar olduğuna göre üçgenlerde benzerlikten üç D'ye üç R kadar olur. Yani her iki kürenin oluşturduğu gölge boyutları birbirine eşit olacaktır. K bir ve K iki noktasal ışık kaynakları ile bir top perde önüne şekildeki gibi yerleştirildiğinde K birden ve K ikiden gönderdiğimiz ışınlardan dolayı perde üzerinde oluşacak gölge ve yarı gölgeleri incelediğimizde bu bölgeye hiç kimse ışık veremediğinden dolayı burası tam gölge olacak ve buradaki dairenin içine de K ikiden ışık gelmez ancak K birden ışık geldiği için burası da yarı gölge olacaktır. Yarı gölge birinden ışık alıp birinden ışık alamayan bölge ediyoruz. K birden gönderdiğimiz ışın görüldüğü gibi burada aydınlatamadığı bir bölge var. K iki ise burayı aydınlattığı için burası tamamen yarı gölge olarak bir daire oluşacaktır. Özdeş küresel iki ışık kaynağı ve özdeş küresel optik madde kullanılarak oluşturulan sistemde perde üzerinde oluşan görüntüyü çiziniz diyor. Burada alt taraf için gönderdiğimiz K ikiden gönderdiğimiz ışından dolayı böyle bir daire oluşacak ve K birden gönderdiğimiz ışından dolayı bu şekilde bir daire oluşacak ve buradaki daire hiç kimse tarafından aydınlatılamadığından dolayı tam gölge ve burası K ikiden aydınlatılamıyor ancak K birden aydınlatıldığından dolayı yarı gölge oluşacaktır. K birde buradaki üstteki küreden dolayı aydınlatamadığı bir daire parçası var ve burayı K iki aydınlattığı için burası komple yarı gölge olacaktır.
Şekil birdeki küresel ışık kaynağına K L M noktalarından bakan göz nasıl görür diyor. Burada bu, bu olay güneş tutulmasıdır. Dolayısıyla K L M gözleri dünyadan bakan gözlerdir. Ve bunlar güneşi nasıl görür? K L M ışınları gibi düşünüp güneşi perde gibi düşünerek M'den, K'dan ve L'den gönderdiğimiz ışınlar sayesinde güneşin hangi bölgesini ne kadar göreceğine dair gösterebiliriz. Dolayısıyla M burada bir daire görecek ancak ortasında bir kısmını karanlık olarak görecektir. Burayı aydınlık ve ortasını aydan dolayı karanlık olarak görmektedir. K'dan gönderdiğimiz ışın ise buradaki küresel engelden dolayı bu karanlık olan bölgeyi aşağı doğru kaydıracak ve dolayısıyla şu şekilde burası aydınlık, alt tarafında dairenin bir parçası olan kısım karanlık olarak görecektir. L noktasından gönderdiğimiz bir ışın ise gönderdiğimiz ışın tam alta geliyor. Üstten gönderdiğimiz ışın da çizersek şu şekilde alt tarafı teğet olacak şekilde bir parçayı göremeyecek, hilal gibi bir görüntü oluşacaktır. Işık kaynağı saydam olmayan cisim ve perde ve aynayla beraber bir düzenek oluşturulmuş. Burada kaynaktan gönderdiğimiz ışınlar görüldüğü gibi burada bir daire parçasını tam gölge olarak oluşturacak. Ancak burada düzlem ayna olduğu için bunun görüntüsü oluşur ve bu görüntü nasıl oluşur? Gönderdiğimiz ışınların yansıması şeklinde oluşur. Ve burada sanki burada bir kaynak daha varmış gibi oluşturuyorum ve buradan doğrular çekiyorum. Bu gönderdiğim doğru ile beraber burada bir daire parçası oluşacak olması lazım. Ancak aynanın aşağıda devamı olmadığı için burada sınır aynanın ucu olacak ve dolayısıyla burada yarım bir daire oluşacaktır. Bu yarım daireyi aydınlatamıyoruz ve dış tarafını, şurayı aynadan yansıyan ışınlar aydınlatıyor. Dolayısıyla burada da görünecek olan görüntü şu şekilde çizecek olursak buralar tam gölge, şu üstteki parça yarı gölge olacaktır. Bir sonraki derse görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.